Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine iki bin yirmi iki favorileri serisine devam ediyoruz. En son videoda makyaj favorilerimden uygun fiyatlı olanlarla bir uygulama yapmıştım sizlere. Bugün de yüksek fiyatlı olan makyaj favorilerimle şimdi bir makyaj uygulaması yapacağız. Hazırsanız videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her çarşamba akşamı saat tam sekizde ve pazar sabahları da on birde yayınladığım videolardan sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen videomuza geçebiliriz. Yine saçlarımı toplayarak hemen, e, uygulamaya geçeceğim. Bu yıl içerisinde yine denediğim, kullandığım, elimin daha çok gittiği ürünlerle uygulama yapacağım. Aslına bakarsanız yani sanırım uygun fiyatlı ürünleri daha fazla kullanıyorum. E, daha fazla talep de geldiği için uygun fiyatlı ürünlerden merak edilenler olduğu için ve açıkçası makyaj çantamda taşımak çoğu zaman uygun fiyatlı ürünlerle daha pratik olduğu için daha fazla fazla elimin gittiği ürünler oluyor ve böyle kaygısızca, tasasızca, acımadan kullanabildiğim ürünler oluyor. Ama tabii ki yüksek fiyatlı ürünler de makyaj severlerin her zaman ilgisini çektiğini de biliyorum. O yüzden kullandığım, denediğim, e, yine rahatlıkla uygulayabildiğim, renkleri, tonları kendime yakın bulduğum, e, formülasyonları bakımından da cildimde de güzel uygulandığını düşündüğüm ürünlerden seçtiğim, e, uygulamamı şimdi sizlerle birlikte yapacağım. E, dolayısıyla burada sizlerle birlikte paylaşacağım bu ürünler, kullanacağım ürünler tamamen benim tercihim, benim zevklerime göre iki bin yirmi ikinin bana göre olan en iyileri. Sizler için de mutlaka farklı farklı ürünler vardır kullandığınız. E, bu arada bu video içerisinde gösterdiğim herhangi bir markayla hiçbir şekilde sponsorluk bulunmamaktadır. Bununla ilgili de, e, bir açıklama yapayım. Kullandığım ürünler tamamen kendim aldığım, e, ve açıkçası da kendi deneyimlerimle, e, kendi yorumlarımla sizlere anlattığım ürünler her zaman olduğu gibi. Şimdi hemen uygulamaya geçelim. Öncelikle, e, ben uygulamaya yine böyle bir makyaj bazıyla başlamak istiyorum. Aslına bakarsanız yüzümde yine hani daha önceden sürdüğüm bir, e, güneş kremi var ve bundan dolayı da hafif şöyle bir biraz parlama görüyor olabilirsiniz. E, bunun üzerine makyaj bazı olarak elimin en sık gittiği ve size başka videolarda da göstermiş olduğum Bobbi Brown'un Vitamin Enriched Face Base adındaki bu makyaj bazını çok çok severek kullanıyorum. Yapısı, dokusu itibariyle böyle yumuşacık krem gibi olmasını çok seviyorum. Zaten bir nemlendirici krem gibi bile kullanılabilir. E, gerçi makyajların altında mutlaka hani ben güneş kremi uygulamış oluyorum. Güneş kreminin nemi bile yeterli oluyor ama yine de bu tür bir bazı kullanmak makyajın birazcık daha, yani fondötenin ten ürününün birazcık daha kalıcı olmasını da sağlıyor açıkçası. E, şimdi bu, e, bir de kokusu da çok hoşuma gidiyor. Bunu birazcık uyguladıktan sonra üzerine de birazcık aydınlatıcı olması açısından yine aydınlatıcı makyaj bazı olarak sevdiğim ürünü de kullanacağım. Şöyle yüzüme geçiyorum. Bu çok böyle parlama yapan bir ürün değil. O yüzden de seviyorum. Yani karma cildimde açıkçası böyle çok hani parlama yapacak, yağlandıracak, e, fondöteni alttan böyle pırıl pırıl gösterecek olan bir ürün değil. O yüzden seviyorum. Çünkü T bölgesi benim çok çabuk parlamaya müsait oluyor. E, böyle gördüğünüz gibi bakın nemlendiriyor ve hafif böyle bir yapışkan dokusunu ben hissedebiliyorum ama çok yapış yapış değil. İşte bu böyle yapışkanlık da e, ürünü daha iyi tutmasını da sağlıyor, ten ürününü. Evet, şimdi bu dediğim gibi normal böyle nemlendirici ve fondötenleri daha iyi göstermek adına beğendiğim bir ürün. Bobbi Brown'un Vitamin Enriched Face Base adındaki ürünü. Buna dediğim gibi böyle eğer nemlendirici içerikli bir baz arıyorsanız tavsiye edebilirim. Onun dışında fondöteni parlatması, aydınlatması ve böyle alttan hafif böyle bir yansımayla güzel göstermesi, cildi daha sağlıklı göstermesini de açıkçası beğendiğim Charlotte Tilbury'nin Hollywood Flawless Filter adındaki bu böyle aydınlatıcı içerikli ten ürününü kullanacağım. Bunu isterseniz hani fondöteninizle de karıştırarak da uygulayabilirsiniz. Hafif böyle bir parlatma etkisi veriyor. Elimdeki bir numaralı Fair olan rengi. Böyle bir elim kremli olduğu için açamadım. Böyle bir aplikatörü var kocaman. Sanki kapatıcılarda olduğu gibi. Bunu böyle hafif parlatmak istediğim yerlere birazcık uygulayacağım. Şöyle. Aydınlatıcıyı daha çok kullanacağım yerler diyebilirim. Ee, şöyle birazcık bırakacağım. Bir de şöyle minik bir tık burnuma bırakayım. Şuraya birazcık daha fazla. Bunun böyle yani çok çok güzel bir parlaması var açıkçası. Hoşuma gidiyor bu görüntüsü. Ee, şimdi bunu da hemen şöyle bir sabitleme fırçamla hafif hafif dağıtacağım. Yani mesela bunu parlatıcı gibi, böyle aydınlatıcı gibi ten ürünün üzerine de hafifçe uygulayabilirsiniz. Alttan çok güzel bir şekilde fondöteni bir hafif bir aydınlık görüntü veriyor. Gerçekten bir filtre görevi görüyor. Şurada bir minik sivilce <laughs> kalıntısı var. Ee, onu da birazdan kapatacağız zaten fondötenle. Biraz şöyle kaş altına da geçeyim. Gördüğünüz gibi böyle bir aydınlık etki verdi ama üzerine gelecek olan fondötenle birleştiği zaman gayet güzel oluyor. Şimdi bunun üzerine fondöten olarak da yine Charlotte Tilbury'nin Beautiful Skin Foundation adındaki bu ürünü kullanacağım. Bunu zaten denemiştim. Tester'ından sonra büyük boyunu edinmiştim. Çok çok da beğendim açıkçası yapısını. Benim kullandığım renk iki nötral olan rengi. Böyle bir pompalı ambalajı var. Bu yüzden de çok severek kullanıyorum. Pompalı ürünler gerçekten benim için daha iyi oluyor. İçerisine parmak daldırılan ürünlerde çok böyle veya açılıp kapanan ürünlerde az önce gösterdiğim gibi keşke bunu da pompalı yapsalar. Bence çok hani böyle hava almasından dolayı hijyenik olmuyor ama bazı ürünlerde böyle oluyor. Şimdi bunu birazcık ben öncelikle biraz fırçayla uygulayacağım. Şöyle hafif hafif fırçayla alıp biraz yüzüme bırakıp dağıtacağım. Üzerinden de süngerle geçeceğim.
Bu iki nötral rengi dağıttığım zaman yüzümde aydınlık bir etki veriyor ve üzerine e, bronzer'da da ben böyle birazcık daha güneşten böyle hafif bir bronz olunmuş gibi sevdiğim için o bronzerları kullanırken. O yüzden bu alttaki açık renk hoşuma gidiyor. Bununla birlikte üzerinde bronzerla birleştiğinde güzel bir etki oluyor bence. Bu arada kullandığım fırça da Nascita Pro'nun Backstage üç yüz üç numaralı olan fırçası. Böyle yassı e, fondöten sürmek için de rahatlıkla kullanabilecek olan bir fırça. Şimdi ama bunu ben birazcık süngerle dağıtacağım tabii ki. Öncelikle böyle eşit bir şekilde yaymak istedim biraz. Fırça çok fazla ürün emmediği için böyle daha eşit dağıtmış oluyorum. Evet, şimdi bunu dağıttıktan sonra bunu da bir güzel e, yine Soflay'ın Puff Puff süngeriyle elimde kalanı da alarak şöyle yüzüme bir güzel yedireceğim. Süngeri önceden nemlendirmiştim. İyice suyunu da sıkmıştım. Ve kağıt havluyla da olabildiğince bütün nemini aldım. Bu şekilde uyguladığımda hem az ürün emmiş oluyor hem de daha doğal duruyor ürünler. Evet, gördüğünüz gibi Flawless Filter'ın duruşu gerçekten cildinizde böyle hani cildinizmiş gibi duran bir fondöten. Cilde nefes aldıran da bir fondöten. Ben yapısını, duruşunu çok çok beğeniyorum. Ee, çok rahat, konforlu bir fondöten olduğunu da söyleyebilirim. Sanki fondöten gibi değil de hani böyle bir B B krem ten ürünü, ne, renkli nemlendirici sürmüşsünüz gibi de geliyor ciltte. Ee, bu şekilde uyguladıktan sonra şimdi arkasından, e, birazcık pudra geçeceğim. Pudra için de yine Laura Mercier'in pudrasını kullanacağım, transparan pudrasını. Yüksek fiyattan beğendiğim bir ürün. Buna bence muadil olan da, e, geçen videoda da yine sizlerle birlikte kullandığımız Wet n Wild'ın transparan pudrası. Fakat o pudra nedense, e, bulmak birazcık zor olan bir pudra. E, o yüzden umarım ki tekrardan gelir. E, çünkü gerçekten bununla aynı performansı ben ondan alıyorum diyebilirim. Şöyle birazcık şuradan geçeceğim. Daha kapatıcıyı uygulamadık ama onu birazdan geçeceğim. Şuralara hafifçe bir uygulayayım. Çizgilerde bir dolma olmasın hemen. Sadece böyle aslında fazla mimik yaptığım yerlerde biraz uyguladım. Evet. Şimdi kapatıcıyla, e, yine kapatmaya devam edebiliriz. Kapatıcı olarak da yine daha önce sizlerle uyguladığım The Saem markasının kapatıcısını kullanacağım. Bu Cover Perfection Tip Concealer olarak geçen kapatıcının bendeki rengi bir buçuk olan, e, ve içerisinde de S P F yirmi sekiz de bulunuyor. Ben açıkçası bundan çok memnunum ve gayet de başarılı. Çok da yüksek fiyatlı bir ürün değil bence. Gayet makul fiyatı da var. Hani indirim zamanında yine alınabilir, bakılabilir ürünlerden ten renginize göre de değerlendirebilirsiniz. Kapatıcılığını da beğeniyorum ben. Bunu yine süngerimle çok hafif şöyle ucundan uygulayacağım.
Göz kapağımın üzerine de biraz geçiyorum. Orayı da sabitlemek için. Gördüğünüz gibi kapatıcılığı çok çok başarılı. Bakar mısınız? Yani bir anda nasıl kapattı bu tarafı. Burada nasıl koyu bir renk var. Hemen diğer tarafı da uygulayalım. Yine bence adından <laughs> çok bahsedilmeyen ama güzel bir kapatıcı. Gördüğünüz gibi makyajın zeminini hazırlamış olduk. Şimdi arkasından birazcık daha pudrayı göz altlarına hafifçe biraz daha geçeceğim. Az önce uyguladığım kapatıcının da daha sabit durması açısından hemen pudramdan yine birazcık alacağım. Arkasından e, ben önce bronzer uygulamak istiyorum. Bronzer'dan sonra palete geçeceğim. Çünkü bronzer'ın şöyle bir genel olarak hani yüzümdeki o ısıtarak verdiği renge göre paletteki renkleri de sonrasında seçeceğim. Bronzer olarak elimin çok gittiği günlük makyajlarda da çok sık kullandım. Yani makyajımı evde yaparak çıkıyorsam kesinlikle elim buna gidiyor. E, Chanel'in Soleil Tan de Chanel adlı bronzerını çok seviyorum. Kremsi bir yapıda ama inanılmaz, yani köpük gibi çok kolay uygulanabilen bir ürün. Böyle sanki bir primer gibi rahat uygulanabiliyor. Ben genelde bunu bu Expert Face Brush adlı Real Techniques'in fırçasıyla uyguluyorum. Bu da iki yüz numaralı olan fırça. Gördüğünüz gibi dibi iyice azalmış durumda. Şimdi bundan birazcık alarak bu şekilde uygulayacağım. Bakın rengi bu şekilde ama dağıtmaya çok müsait oluyor. Biraz koyup sonrasında dağıtıyorum. Şöyle biraz da geçip sonra bu uyguladığımı bir güzel dağıtmaya, yedirmeye başlıyorum. Direkt yüzü ısıtıyor ve böyle e, geçiş e, iz yok, bir şey yok. Hani nerede başladı, nerede bitti belli değil. E, gerçekten orada güzel bir gölge veriyor. O yüzden yapısını beğeniyorum ve bu ton da e, benim hani böyle bana yazı hatırlatan bir ton olduğu için hoşuma gidiyor. O yüzden işte söyledim. Az önce kullandığım mesela fondötenin rengi bununla birlikte çok daha iyi duruyor. Eğer ki biraz bir tık daha koyu olsaydı, e, natural yerine daha farklı bir renk olsaydı belki bu bronzer çok fazla göstermeyecekti. E, ama bu şekilde bronzer'ı da yüzümü ısıtmak için kullanabiliyorum. Şimdi bundan sonrasında elimin en çok gittiği bronzer'dan sonra aslına bakarsanız toz bronzer olarak da bu ara yine en çok kullandıklarımdan bir tanesi. E, bu Huda Beauty'nin Glowish adlı bronzer'ıydı. E, bu bendeki de medium rengi. Çok güzel bir bronzer. Yine çok yoğun değil. Rengini çok fazla göstermiyor. O yüzden rahat, konforlu da uygulanıyor. Biraz belki bundan da sonrasında dokundurabiliriz. Hafifçe böyle biraz dokundurmayı seviyorum ama böyle hemen kremin üzerine uygularsak çok kendi belli edebilir. Soleil Tan de Chanel'den sonra şimdi devam edelim. E, artık bence burada far paletine geçebiliriz. Far paleti olarak bu yıl en çok severek kullandıklarımdan bir tanesi Nars'ın Skin Deep adlı paletiydi. Tamamen benim renklerim diyebilirim. Çok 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 güzel nötral tonlara sahip. Şöyle gösterirsem size paletin renklerini.
E, bronzer olarak bile kullanabileceğiniz renkler var. Harika tonlarda. Bence günü kurtaracak olan, her gün kullanılacak olan e, makyajlar için ideal bir palet. Onun dışında yine çok beğendiğim e, far paletlerine hayran olduğum bir marka Natasha Denona. Natasha Denona'nın da Glam paleti en çok beğendiğim paletlerden bir tanesiydi. Onun da yine renklerini size şöyle gösterirsem eğer, bugün de zaten bu paleti uygulamayı düşünüyorum. E, bir de aynı şekilde Huda Beauty'nin Rose Quartz paletini de çok seviyorum. Bunu zaten uygulamasını da yapmıştık sizlerle. E, birazcık daha böyle gül kurusu tonlarında makyajlar istediğim zaman da yine bu paletten kullanıyorum. E, içerisindeki özellikle ışıltıların kalıcılığı, pigmentasyonu harika olan bir palet. E, yine Mercury Retrograde paleti de çok güzel. Fakat oradakiler biraz daha renkli olduğu için benim günlük makyajlarıma çok oturmasa da yerinde yine bunlar benim için, dediğim gibi benim zevkime göre daha ideal olan paletler. E, ben bugün Glam paleti uygulamak istiyorum. E, o yüzden bununla devam edeceğim. Öncelikle buradan bir karıştırma rengi alalım kendimize. Şöyle geniş bir fırça alıyorum ve buradaki geçiş renklerinden şu üstteki açık renkten alacağım ve bunu hemen göz kapağımın üzerine hem böyle bir katlanma çizgilerine dolan concealer'ı düzeltmek için hem de farın sonrasını daha iyi karışmasını sağlamak için yama yama durmasın alttaki concealer'ın üzerinde diye bu şekilde hepsine geçiyorum. Bunda böyle nude tonlar var ama soğuk nude tonlar gibi de makyajlar yapabilirsiniz. Çünkü içerisinde böyle silver, gümüş tonlar falan da var. Hafif böyle e, kahve ama koyu soğuk kahve tonları da var. Yine bununla birlikte gold renkler, şampanya renklerinde ışıltılılar da var. Işıltılıları zaten çok çok beğeniyorum. E, genelde hani daha sık günlük e, makyajlarda da açık ton olan ışıltılara, şampanya tonlu olan ışıltılara makyajın sonunda e, göz kapağımın üzerine geçmeyi ben çok seviyorum. Bu şekilde bunu geçtikten sonra üzerine şimdi birazcık koyulaştırmak adına yine buradan aynı fırçayla devam edeceğim. Şurada gördüğünüz blend rengi olarak hafif böyle bir ten rengi tonunda olan bir renk var. Onu da üzerine geçmeye devam ediyorum. Renkler kendisini çok güzel e, belli ediyor. Çok kaliteli kesinlikle. Oldukça güzel karışıyor. Şimdi burada yukarıda kullandığım bu rengi yine aynı fırçayla birazcık alacağım. Fırçayı çok hafif sıkıştırıp alt kirpik dibime birazcık uygulayacağım. Böylece üstte altı biraz daha eşit yaptım. Şimdi de yassı bir karıştırma fırçası alıyorum. En sık kullandığım yassı karıştırma fırçalarından. E, bu da yine Nascita Pro'nun iki yüz altmış üç numaralı olan yassı karıştırma fırçası. Bununla da şurada gördüğünüz kahverengi bir renk var. Smoke rengi olan. Çok hafif bundan alacağım. Onu dış köşeye biraz yerleştireceğim.
Ve böyle içe doğru dağıtacağım. Az önce kullandığım fırçayı alarak tekrar şöyle dışlarda her şeyi bir karıştırayım. Şimdi gelelim ışıltılılara bundan sonra. Işıltılılardan öncelikle Center Eyelid dediği buradaki pembe tonlu olanı kullanmak istiyorum aslında bugün. Çünkü allıklarda da böyle hafif pembelere gidelim istiyorum. Ama bunun dışında e, burada gördüğünüz açık renkleri de çok seviyorum. Yine buradaki açık renk de çok güzel. Hangisini kullanayım bilemedim. Inner Corner dediği renk de çok güzel. E, ben yine Center Eyelid olandan alacağım. Onu da, onu da yassı fırçamla şöyle birazcık alacağım. Ve bunu göz kapağımın üzerine yerleştireceğim. Biraz da elimizde de uygulayalım. Ben genelde elimle uyguluyorum aslında bu renkleri ama gördüğünüz gibi ışıltılı pembe bir renk, açık bir pembe. Şimdi bundan sonrasında dış köşeyi koyulaştırmıştık ya, o dış köşedeki koyuluk olan yere Outer Eyelid olarak geçen buradaki aşağıdaki ışıltılı kahverenginden uygulayacağım. Onu da yine e, az önce kullandığım fırçayla bence uygulayabilirim. Çok hafif değdirdiğim kahverengiyle şu alttaki ışıltılı kahveden alıyorum. Onu dış tarafa doğru birazcık bırakacağım. Çok fazla pembelik olsun istemiyorum. O yüzden şimdi bu sefer e, Center Eyelid dediği buradaki ortadaki renkten alacağım birazcık. Bunu da parmağımla göz kapağımın üzerine şuraya bir pıt bu şekilde bırakarak, evet, böyle bir geçiş yaptım. Şimdi son olarak buradaki renklerden artık inner corner olan renge geçeceğim. Onu da yine şöyle sivri uçlu fırçamı alıyorum. Kalem fırçamı. Bununla şuradaki renkten biraz alacağım. Şöyle. Bunu da göz pınarının olduğu bölgeye yukarı doğru uygulayacağım hafifçe. Hafifçe böyle aşağıyı birazcık koyulaştırmak istiyorum. Yine koyu rengi uyguladığım fırçayla şuradaki ışıltılı kahveden alıp bunu biraz sıkıştırıp alt tarafta kirpik dibime çok hafifçe uyguluyorum. Ve burada dış köşede onları birleştirdim koyu renkleri. Yine böyle daha yassı bir fırça alıyorum bu sefer. Bununla da şurada e, gördüğünüz az önceki kahverengiden daha az bir parça alıp onu böyle alt kirpik dibime çok hafifçe geçeceğim. Şimdi bu koyulaştırma ki alt kirpik dibinde çok güzel oldu. Bunu üst kirpik dibine de yapmak istiyorum. Aslına bakarsanız yine bu yıl içerisinde en çok severek kullandığım e, ve geçen yıllarda da zaten yine beğenerek kullandığım göz kalemi olarak MAC'in Teddy'si benim vazgeçilmezlerden, kahverengi olarak en sevdiklerimden. Hatta birazcık ucunu da açayım bunun.
Şöyle çok güzel bir ışıltılı kahvesi var. Çok güzel bir renk. Ee, bunu da uygulayabiliriz ama az önceki rengi de dağıtabiliriz. Ama maksat hani farklı renkler uygulamak olduğu için o zaman bunu geçelim, bunu dağıtayım. Şöyle birazcık kirpik dibime bunu çok hafif geçeyim, eyeliner gibi. Çünkü bunun rengi de bu paletteki renklerle çok uyumlu. Şimdi az önce kullandığım bu yassı ve küt fırçayla, bu arada bu da Elf'in fırçasıydı. Elf ülkemizden gitti ama Smudge Brush adındaki fırçasıyla hemen bu kalem kurumadan onu biraz dağıtıyorum. Çok keskin görünmemesi adına minik bir şekilde dağıttım onu. Böylece göz makyajının far kısmını tamamlamış olduk. Dediğim gibi Glam Palet benim en sevdiğim renkler bakımından da ideal olan paletlerden bir tanesi. Ama aynı şekilde yine Nars'ın bu paletini de çok çok seviyorum. Zaten tonlar, renkler birbirleriyle bile karıştırılarak da uygulanabiliyor. E, bunu da uyguladıktan sonra şimdi gelelim maskaramızı uygulamaya. Kalem olarak da yine MAC'in Teddy'sini çok hafif geçerek birazcık dağıttım. Şöyle hafif bir yalancı bir eyelinermış gibi uyguladım. Çok eyeliner sevmediğim için. E, aynı zamanda bu yıl içerisinde yine Charlotte Tilbury'nin Cosmic Gold adındaki bu kalemini de ben dağıtarak uygulamayı çok sevdiğim için kullandım. E, bunun da rengini size göstereyim. Hatta bayağı bir e, bitmiş de açmam da lazım. Şöyle bakarsanız bronze gold bir rengi var. Çok da güzel bir tonu var. Kalıcılığı da gayet başarılı olduğu için bunu da seviyorum. Geçiyorum artık maskarayı uygulamaya. Maskara olarak iki tane yüksek fiyattan en sevdiğim ürünler var. Bunlardan bir tanesi yine daha önce uyguladığımız Estee Lauder'ın Sumptuous Extreme adındaki maskarası. Bunu çok uzun yıllardır kullanıyorum. Çok beğendiğim maskaralardan biri. Keza aynı şekilde MAC'in Extreme üç D Dimension adındaki maskarasını da çok seviyorum. İkisi de çok güzel ürünler bence ve kirpiklerim de gayet güzel oluyor. Yine maşalama işlemini yapalım. Arkasından da maskaramızı uygulayalım. Ben bugün MAC'i kullanayım yine. Bununla devam edelim. Tombul böyle güzel bir fırçası var ve kirpikleri de bayağı uzatarak dolu dolu da gösteriyor. Bu şekilde maskarayı uyguladıktan sonraki hali, sadece üst kirpiklerimi uyguladım. Gayet güzel, çok başarılı bir maskara ve fırçasını da çok çok beğeniyorum. Şimdi diğer kirpiklerime de hemen uyguluyorum. Maskarayı da uyguladıktan sonra göz makyajını tamamlamış oldum ben. Şimdi bundan sonrasında artık allığa geçelim bence. Allık olarak çok beğendiğim, burada önümde sürekli kullandığım iki tane allık var. Bunlardan bir tanesi Clinique Pop serisindeki, Cheek Pop serisindeki bir numaralı Ginger Pop rengi. Çok güzel, çok tatlı bir renk. Böyle hafif biraz turuncuya bakan böyle çok güzel bir renk. Biraz ışıltılı bir renk. Şöyle rengini size göstereyim. Hafif böyle ışıltılı gibi görünüşü var. Bunun yanında yine Tarte'ın Captivating adındaki allığını da çok seviyorum. Bu Amazonian Clay serisindeki Captivating adındaki allığı. Onun da rengini göstereyim. O da mat. Şurada gördüğünüz.
E, günlük makyajlarda daha çok bunu kullanıyorum ama e, bu da yine canlılığı ile yazın özellikle çok fazla kullandığım allıklardan bir tanesiydi. Clinique olan e, allık. Aynı zamanda pembe eğer kullanmak istersem de e, M A C'in No Shame adındaki bu Glow Play allıklarından No Shame rengini de çok seviyorum. Çok tatlı bir pembe renk. Onu da hemen şöyle göstereyim. Köpük formunda olan. Bayağı bir pembe bu da. Dağıttığınız zaman çok güzel ve kalıcılığı da bence gayet başarılı. Oldukça canlı renkleri tercih ediyorum allıklarda ama çok güzel duruyor ve yanakları da böyle daha canlı gösteriyor. Bugün de hangisini kullanalım bilmiyorum ama birazcık bu makyajın üzerine çok fazla böyle pembeler çok yoğun gelebilir gibi düşünüyorum. Ee, ben yine buradaki renklerden bu yıl içerisinde de çok kullandığım için Tarte'ın Captivating adındaki toz allığını kullanacağım. Hem ışıltılı bir renk de değil, daha mat, daha güzel durabilir bu makyajda diye düşünüyorum. Ee, yine allığı zaten bunu kullanmıştım e, dünkü makyajda da. Yine allığı bu fırçamla uygulayacağım. Real Techniques'in dört yüz numaralı fırçası. E, bu da Blush Brush olarak geçen allık fırçası. Şöyle hafifçe alıp şöyle dağıtalım. Zaten alta, e, fondötenin altına sürdüğüm böyle bir Charlotte Tilbury'nin Flawless Filter olduğu için çok da ışıltılı bir allığa da ihtiyacım yok. Onun birazcık verdiği ışıltı da yine görünüyor. Gördüğünüz gibi allığın rengi bu şekilde. Çok tatlı bir rengi var. Canlı gösteriyor. E, Captivating rengine bakabilirsiniz. Amazonian Clay serisindeki bu böyle beşli set olarak paketlerden de. Ama yine bunların tek tek olanları da var diye biliyorum. Şimdi hemen arkasından bunun üzerine aydınlatıcıyı kullanalım. Aydınlatıcı olarak da Bobbi Brown'un aydınlatıcısını kullanacağım. Bu elimdeki mini boyu Highlighting Powder olarak geçen Pink Glow rengi. Hemen size rengini de göstereyim. Şöyle bir tonu var. Hatta bunu da yine elimde göstereyim size. Işıltısı falan <laughs> çok güzel gördüğünüz gibi. Epey güzel yansıması var. E, bunu da hemen uygulamaya geçelim. Ondan sonrasında dudak ürünlerini kullanalım. Yine bunu uygularken şu böyle yassı olan fırçayı kullanacağım. Bu yassı aydınlatıcı için çok ideal bir fırça. Nascita'nın Pro serisindeki Backstage serisindeki üç yüz dört numaralı olan fırçası. E, aydınlatıcı için genelde bu fırçayı kullanıyorum. Şöyle biraz biraz buraya bırakalım. Çok güzel bir ışıltısı var. Gördüğünüz gibi yansıma muhteşem. Şöyle biraz kaş altlarına da geçeceğim. Evet, bu haliyle aydınlatıcıyı da uyguladıktan sonraki görüntüsü böyle. Biraz kalanı şuralara da geçelim. Doğal bir ışıltı, ışık vurmuş gibi olsun. Evet, Bobbi Brown'un e, bu Pink Glow olan aydınlatıcısı da e, bence mini boyları çok daha ideal. Çünkü zaten kullan kullan bitirilebilecek bir ürün değil aydınlatıcı. E, ben genelde hani bir de farklı renkleri denemeyi de sevdiğim için mini boylarını bu tür ürünlerde tercih ediyorum son dönemde. E, yükselen fiyatlarla da mini boylar çok daha ekonomik oluyor aslında.
Evet, şimdi arkasından dudak ürününe geçelim. Dudak ürünü e, ne uygulayacağız? Dudak kalemini önce kullanalım. Dudak kalemi olarak yüksek fiyattan iki tane beğendiğim dudak kalemi var. Bunlardan yine M A C serisinden iki tane. E, bunlardan bir tanesini zaten yine size favorilerde de söylemişim. Bold Bear adındaki e, dudak kalemini bir ruj gibi de çok sık kullanıyorum. Aynı zamanda yine daha böyle pembe tonlu istiyorsam eğer de Derviş'i çok fazla kullanıyorum. Daha soğuk tonlu rujlarımda da nude soğuk tonlularla da bu Derviş gayet güzel gidiyor. E, yine kırmızı tonlu istersem Cherry'yi mesela M A C'ten çok severek kullanıyorum. Ama bugün Bold Bear'ı kullanmak istiyorum. Çünkü kullanacağım ruj da yine nude tonlu olacak. Hemen bunu dudaklarıma uygulayacağım. Ama uygulamadan önce dudaklarımdaki fondöten fazlalığını hemen sileyim. Şimdi hemen Bold Bear'e şöyle bir çerçeve çekeyim. Sonra belki içinde doldururuz. Gördüğünüz gibi çerçeve rengi olarak bu şekilde. Ruj rengi olarak da çok ideal. Bence kesinlikle böyle ruj rengi olarak da kullanılmak için güzel bir renk. Çok hafif böyle, hatta alttan ruju daha kalıcı yapması için biraz geçebilirim. Benim en sevdiğim tonlardan. Hafif böyle sıcak şeftali nude'lardan. Gördüğünüz gibi bu renk de harika. Mesela bu Kinda Sexy ile veyahut da e, bu Velvet Teddy ile çok güzel gidiyor. Velvet Teddy de yine beğendiğim rujlardan bir tanesi ve bu yıl içerisinde en çok kullandığım matlardan bir tanesi, mat rujlardan bir tanesi, günlük rujlardan bir tanesi. Ama bugün Velvet Teddy'yi kullanmak istemiyorum. Birazcık daha farklı bir ürün olsun. Yine kullandığım, yine kremsi yapıda olduğu için çok sevdiğim rujlardan bir tanesi olduğu için Tom Ford'un e, rujlarından elimdeki de sıfır yedi Pink Dusk olan rengini uygulayacağım sizlerle birlikte. Süper bir renk, harika bir renk, her makyaja giden bir renk. Hemen bunu uyguluyorum. Rujun rengi böyle. Çok tatlı bir pembe. Nude renkleri seviyorsanız eğer Pink Dusk olan rengi tavsiye edebilirim. yedi numaralı Pink Dusk gerçekten çok kaliteli bir renk. Pek çok makyajıma da gidecek olan bir renk. Şimdi tokaları şöyle bir çıkaralım. Ee, ve son olarak da yine makyaj sabitleme spreyi olarak da e, daha sıklıkla kullandığım makyajlarda e, M A C'in Prep and Prime'ını şöyle birazcık yüzüme sıkacağım. Birazcık kurusun. Evet, böylece iki bin yirmi iki yılında çok çok severek kullandığım yüksek fiyatlı ürünlerdeki favorilerimle sizlere böyle bir makyaj videosu hazırlamış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir bu videoyu. Sizlerin favorileri nelerse lütfen aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı tek tek okuduğumu unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basmayı unutmayın lütfen. Böylece her çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.